Herkese merhaba arkadaşlar. beş Yıldız Futbol'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle F M yirmi bir Mobile'de Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki videoda neler yapmıştık? Gaziantep, Gençler Birliği, Trabzon ve Sivas maçından galibiyetle ayrılmıştık. Ancak diğer maçlarda çok da iyi olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Fenerbahçe sıralama olarak hemen bir puan altımızda yer alıyor. Yarın Fenerbahçe derbisine çıkıyoruz. Ee, Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten güzel. Yani elimizden geldiğince mücadele etmeye çalışacağız. Ancak, e, çok da iyi bir şey yapamayacağız gibi. Kamara ayrılacak. Bakalım. on bir milyona satacağız Kamara'yı. Çok on iki milyon almıştık zaten. Ancak yerini doldurabilecek bir santrafor bakmamız lazım şimdi. on bir milyona sattıysak on bir milyona da alacağız. Rafael Leao. Oh, olmaz. Kiralık verirseniz alırım. Kiralanabilir oyunculara bakalım. Transfer durumu kiralık listesinde. Fernando Nino, Allah korusun. Josh Sargent. Hmm. Transfer için on bir milyon kiralık verelim. Satın alma ücreti kırk beş milyon. Bakalım şimdilik Kamara kalsın forvette. dokuz yedek oyuncudan yedi tane seçmişiz. Ee, Hacı yok. Sağ kanatta etkili bir isimdi o da, ancak kullanamıyoruz, faydalanamıyoruz Hacı'dan. O biraz sıkıntı. Onun dışında bir sorunumuz yok şu anlık. Erken bir gol bulursak işimize gelir. Derbilerde erken öne geçersen baskıyı hızlı kurabiliyorsun. Ee, takımımızın da yapısı biraz müsait ona. Kamara şimdi sağda, Luyindama, Konrad oradan kaçtı. Aslında forveti ben bonservisli mi alsam ya? Riske girmeyip hani kiralık değil de bir bonservisli oyuncu katacağım kadroma ya. Gerek yok bence. Ee, Sargent'i değil de Kamara, baksana adam hani istek yok artık. Eskiden tuttuğunu atardı. Şimdi yok yani.
İlk yarıyı sıfır sıfır berabere kapatıyoruz. Bu aslında iyi bir skor bizim için. Omar şimdi Gedson, Konrad. elli beşinci dakika. Gedson içeri doğru. Cicaldau, Oğulcan serbest vuruş. Offside'e yakalandık. altmış beşinci dakika Gökhan'ın ortası. Oo, Skuta Pasu. Kim bu? Gezgin santrafor. Adamlar bir tane geldi. Ya tam geldi, gol attılar. otuz yaşındaki adam orta sahadan gol attı bize. Yani Oğulcan bakalım. Omar Cicaldau. Bakalım o gol sorunumuza Sargent iyi gelebilecek mi? Of, bir kanadımızı daha kaybettik. Ya Hacı'yı kaybetmiştik, bir de Konrad'ı kaybettik. Ya üst üste şanssızlıklar geldi. Yapabileceğimiz bir şey yok bu sezon için. Avrupa'dan elenmemiz işte, e, kötü başarılar yani. Bu sezon birazcık kötü başladık. Toparlamaya çalışacağız ancak ne kadar toparlayabileceğiz bakacağız. Yani doksan artı dört Zalai'nin ortası Gökhan. Yani yapacak bir şey yok. Orta sahadan gol yedik. Çok gelmemize rağmen mesela Kamara'nın o bulduğu net gol pozisyonuna rağmen atamadık. Bakalım. De La Fuente bir ay bir sorunu yok diyelim. Marcao'ya destek vereceğiz. Şener sakat, Jankat falan filan. Ee, şimdi oyuncu aramada forvet kiralık değil de transfer listesinde olsun. Gözleyelim bir Bürke'yi. Tümüne bakacağız. Bakalım değeri çok olmasın. Mesela Pusçaş var. Marcos Andre var. Bu oyuncuyu alabilir miyim acaba? Fizik olarak da çok iyi. Transferde yirmi yedi milyon istiyorlar. Çok istiyorlar sanki biraz. Bakalım. Rize ile deplasmanda oynayacağız. Muhammed bu maçta kadroda yer almayı umuyormuş. Bakalım Muhammed'i deneyelim o zaman.
Kamara'yı sattık. Sargent'i alalım. Kamara'yı satıp forvete Sargent'i almamız iyi oldu. Fırsatçı golcü lazım zaten. Bir tane gol atabilecek, e, bir eleman lazım bize. Omar'ın bir şeyi var. Omar yerine Lines. Sol kanatta da, e, Onyekuru'nun sakatlığı hala devam ediyor. Sol kanada kimi alalım? Emre Kılınç, e, iyi gider bence. Emre Kılınç'ı alalım. E, bu şekilde bir kalalım şimdilik. Şimdi sezon sonu için yirmi iki milyonluk, yirmi yedi milyonluk bir transfer bütçem var. Bu transfer bütçesiyle İrfan Can'ı bir gözleyeceğim. Gözlemeden almayacağım çünkü. Sargent'e dokuz numaralı formayı verelim. Billy Gilmore'u alalım. Bakalım. dokuz yedek oyuncudan sekiz tane seçmişiz. Sıkıntı yok. Ya iki tane, üç tane kanat oyuncumuz vardı kadroda. Üçünü de kaybetmek biraz sıkıntı açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Yani kanat eksikliği de göze çarpıyor. Gol atmak için birazcık da kanat oyuncuları lazım. Ancak sağ kanatta Oğulcan'la olacak bir iş değil çok. on birinci dakika korner, duran toplar en tehlikeli oldukları yerler. Özellikle Rizespor'un mesela duran topları güzeldir. Yani Muslera mesela olmasa şu an on tane gol yemiştik çoktan. Bakalım Muslera, Emre Kılınç, Cicaldau. Yani takımda bir genel bir değişiklik var. Değişik bir hava var açıkçası takımda. O havayı bir değiştirmemiz gerekiyor. Rizespor abluk altına aldı bizi gerçekten. Bakalım bu baskıdan çıkmamız gerekiyor. Lines'ten ileri doğru. Of, Sargent araya girdi. İşte Kamara'dan da aslında bunu bekliyordum ama Kamara bunu yapamıyordu. İlk geldiğinde çok iyi yapıyordu da sonraları biraz bozmuştu. Luyindama altı kafa topu kazanmıştı. Tabi Hacı gidince de, e, takımın biraz dinamikliğini kaybettik. Kaybetmiştik. Önemli bir oyuncumuzu kaybetmemizin tabi etkisi var kötü performanslarımızda, ancak yani iki kanadımız da yok yani. Kanatta Arda Turan oynuyor. Bir dinamiklik yok kadroda.
Lines, Oğulcan, Oğulcan yine Oğulcan. Yani gerçekten artık o sabır seviyesini bir e, taştı yani gerçekten taştı. Sargent mesela aldı, taşıyamadı topu ancak attığı gol belki de bize üç puanı getirecek yani. Marcao, Saracchi, Fernandes offside. seksen yedinci dakika. Emre Kılınç'ın önüne doğru kale vuruşunu işaret ediyor hakem. Lines, Oğulcan, Lines, Sargent'e doğru taç atışı. Antaylan, Fernandes, Emre Kılınç ve golü atıyor. Çok güzel. iki sıfırlık bir galibiyet. Uzun süredir bir gol atma eksikliği vardı takımda. Bu golü de bulmuş olduk böylece. Ee, güzel bir galibiyetle ayrılıyoruz buradan. Oğulcan'la Cicaldau arasında böyle kötü bir anlaşmazlık var. Ee, yapacak bir şey yok. Yani Hacı ne zaman gelecek? Hacı yine Denizlispor maçında oynamıyor. Hacı ne zaman oynayacak ki? Hacı iki hafta içinde antrenmanlara başlar. Luyindama ve bir kişi daha, Muhammed. Muhammed'in de karakteri yani normal hayatta öyle değil. Gerçekten iyi bir insan ama oyunda gerçekten çok kötü. Arkadaşlarım çok iyi. Yani Oğulcan'a o kadar sabrettim ki artık sabrım kalmadı. Oğulcan'ı almayacağım. Lines'in performansı iyiydi. sekizle oynamıştı Rize Spor maçında. Bakalım bir Lines'i gözlemleyelim. Eğer olmazsa, tutmazsa çıkartırız. Sağ kanada Emre Akbaba'yı yerleştireceğim. Veya Kerem oynasın sağ kanatta. Hadi bakalım. Denizli ile evimizde oynuyoruz. İnşallah rahat bir galibiyet alırız. Yani uzun zamandır rahat bir galibiyet alamıyoruz ama.
altıncı dakika. Marcao, Saracchi, Sargent. Heh, serbest vuruş. Cicaldau affetmez artık oradan diye düşünüyorum. Bence kırmızılık yani hareket ama. Ya hoca sen bilirsin yine de. Yani güzel. E, baskıyı müthiş kurmamız gerekiyor demek ki. Cicaldau'nun güzel vuruşunda Kerem bitirdi. Güzel bir gol oldu. Bakalım güzel bir galibiyet alacağız inşallah. Yüklen diyorum ki buradan zaten on kişiyle maç kazanırlarsa bırakıp gidelim bence. Emre Kılınç içeriye korner kazandık. Cicaldau'nun ortası. Yine korner kazandık. Cicaldau tekrar ortalayacak. Taylan'a gelmişti ancak pozisyonu bitirdi. Cicaldau vurdu. Emre Kılınç yine kaleci. İki kere kaleci kurtardı. Luyindama dışarı attı topu. yirmi yedinci dakika Emre Kılınç, Saracchi, Emre Kılınç penaltı. Çok güzel. Penaltıyı kim kullanıyor? Cicaldau kullanıyor. Atar herhalde. iki sıfır. Bu arada maç anlatımım da bayağı güzel değil mi? Öyle heyecanlı anlatıyorum. Emre Kılınç sol kanattan içeri korner. Cicaldau şimdi korneri kullanacak. Kullandı. İçeri doğru yine korner. Cicaldau kullandı. Kullanıyor. İçeri doğru formasından çekmiş biri. iki sıfır öndeyiz. on kişi kalan Denizlispor karşısında. Bakalım şu an iki sıfır öndeyiz. Ancak durum ne getirir bilinmez. Gol atmazlar da yani bu maçı yüzde doksan kazandık diye düşünüyorum. Cicaldau korner. Saracchi Emre Kılınç'a doğruydu. Ancak olmadı. Emre Kılınç yine korner. Cicaldau kullanıyor şimdi korneri. Kullandı içeri doğru, olmadı. Saracchi. Ya on şutumuz dört dört isabetimiz var. Ancak attığımız bir gol penaltıdan beş isabetimiz oldu. Bir gol penaltıdan geri kalan dört şutta sadece bir gol atabilmişiz.
seksen yedinci dakika artık doksan üçüncü dakika. Maç bu skorla bitiyor. Ya büyük ihtimalle. Yani bitti aynen. Türkiye Kupası'nda tur atlayan taraf biz olduk. Güzel oldu. Bundan sonra son on altı var değil mi? Çeyrek final varmış. Çeyrek finalde kimle karşılaşıyoruz? Santrafor rakip kaleciyi yeterince zorlamadı. Zaten Santrafor'dan yana yüzümüz bir gülemedi. Muhammed yer alma şansı umuyor. Bakalım Muhammed'e de belki şans veririz. Ha bir de ben İrfan Can'ı transfer edecektim değil mi? Doğru. İrfan Can iki buçuk yıldızlı. Gözlemci raporuna bakacak olursak bakalım İrfan Can'ı bir transfer edelim de. dokuz milyon direkt verelim. Ama daha iyi bir kaleci bulur muyuz? Buluruz herhalde. Dalberg var. yirmi bir yaşında. Altay'ı almam. Lunin. on dört milyon. Lunin'i bir gözleyelim. Ersin yok. Ersin'e gerek yok. Okoye on yedi nokta yirmi beş milyon. Oyuncuyu gözletelim. Ee, Yeni Malatya ile evimizde oynuyoruz. Oyuncularımızın kondisyonu biraz düşük. Bu maçtan sonra, e, bölüm bitiririm herhalde. Bölümlerin çok uzamasını sevmiyorum. Yani o insanları sıkmaya gerek yok boşu boşuna. Lines, Taylan, Saracchi. Bu arada şarjım da az kalmış zaten. Biter biraz sonra herhalde. Kerem arkasını döndü, vurdu ancak sonuç alamadı. Şimdi Luyindama, Cicaldau içeri doğru Valas çelme taktı. Cicaldau atar artık oradan herhalde. Ee, nasıl ya? Girdi o top içeri. Allah Allah. Benim mi gözüm bozuk acaba? O top içeri girmedi mi? kırk ikinci dakika Lines. Kaptırdık topu. Kötü bir yerde kaptırdık. Ancak Muslera güzel bir müdahale yaptı. O eski Muslera'yı gösteriyor birazcık.
Lines, Muslera, Marcao, Emre Kılınç'a doğru. Luyindama, Lines, Saracchi, Lines, Kerem. Korner atışı kullanacağız şimdi. Cicaldau'nun korneri içeri doğru. Cicaldau kornerlerde çok etkili değil. O yüzden Hacı'ya vermiştik kornerleri ama. Bakalım orta sahada forvete Mustafa Muhammed'i koyalım. Forvet pozisyonunda bir yüzümüz gülmedi zaten. Sol kanada Halil'i, sağ beke Omar'ı, sağ kanada Emre Akbaba'yı koyalım. yetmiş yedinci dakika. O Mustafa Muhammed araya girdi ve güzel bir gol attı. Aslında Mustafa Muhammed'i mi on birde oynatsam? Veya hamle oyuncusu olarak da tutabilirim. E, çünkü sonradan girdiği maçlarda, e, güzel bir performans sergiliyor. Halil, Mustafa, Mustafa'ya tekrar Saracchi, Halil'e doğru. Marcao topu taca attı. Maç da biter herhalde bundan sonra. Aynen. Neyse, bölümü de bitirelim artık bu maçtan sonra, bu galibiyetten sonra güzel bir galibiyet aldık. Billy Gilmour'un antrenmanlarda güzel bir performansı var. Mustafa Muhammed güzel bir performans gösteriyor. Son zamanlardaki formuna bakarsak da yani sekiz, sekiz, altı, altı öyle güzel formları var yani. Ee, neyse arkadaşlar, bölüm bu kadar olsun. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.